Neredeydi uzunlar? Aha burada. Şu bir. Bu iki. Bu üç. Daha şunları şuraya bir taşıyayım ben. Hı, tamam, dört tane daha uzun şey. Şöyle üç. Bir tane daha lazım. Hı, tamam dört. Üç, dört. İpimiz var mı bizim? Yok.
Araştırıyorum işte, bakıyorum amına. Ha burada dolu amına koyayım.
Oha, önünde de güzel güzel bunları alırım ben. Bunları da işle. Bir ok yapayım ya. Envanterde kaç tane tüy var benim? yirmi beş tane. Vay ananı sikeyim. Kaç tane ok yapabiliyorum acaba?
on iki tane.
Şimdi bunlar aa, ama envanter yeri sıkıntı. Şu envanteri ben bir düzenleyeyim be. Şu iki. Sen de git bakayım şuraya. Ha. Burası bir açılsın. İki tanesinin burayaydı. Bunlar buraya. Niye dokuz tane yaptırıyor bana? Ha şeyim yok. Küçük çubuk yok da onları hallederiz. Şunları da bir işle. Tüm küçük sopa, sopaları işleyip bir şey yapayım ben. Ok yapam. Şu bir, bu iki. Bunları koy. Üç tane daha. Bir tane tüy kaldı. Bunu salladım ben yere. Yayı on beş tane. Bir tane kabile okum var. on altı. Ha bana ne lazım? İp lazım. Evet evet doğru. Şu bir. Buralarda var mı? Yok. Nasıl bir bitki lan böyle?
Bizim o şeyleri bitireyim mi ateşleri hemen hızlı hızlı? Şunlar boşa gidecek ama boşa değil gerçi. Bunları işleyeceğiz ama. Şunları da al. Heh. <laughs> Allah'tan ip yönünden zengin yerdeyiz de ip sıkıntısı çekmiyoruz. İki oldu. Şu üç. <clears throat> dört, beş. Ben bu halatları onlayayım da ondan sonra ineyim base'e. Bu base bence güzel ya. Bundan daha başka base var mı bilmiyorum ama varsa oraya da bakarız. Hmm, halat dokuz oldu. Rezil ceviz ha. Bozuluyor mu bu? Bozulmuyor. Çok iyi. Allah'ın ekran kartımı doksan derece yapmayı unuttum ben. Ama doksan derece diyorum. doksan fanızı. Tamam. Kaplan değil değil mi lan? Değil, güzel. Sırt çantamda yer yok. Hmm, şunları yiyen var.
Siz de gelip meyveyince kalasınız gari.
Şu iki. Tamam, ateşlerin bir tanesini bitirebilirim. Ateş yakmak için kuru yaprağım var mı benim? Yok, bir tane var. Neyse toplarız.
Manyak ya.
Şu bir, iki, üç, dört. Ve buraya muz ağacı yaprağı yapalım. Muz ağacı çatısı.
Bu yapraktan eline maksimum altı tane alabiliyormuşum. Güzel. Oha on altı tane istiyor lan. Fazla. sekiz kaldı, sekiz tane. Oralarda muz yaprağı şey var mı kanka, ağacı?
Ne oldu?
Şey e, şu şey yapacağım. Neydi? E, muzdan muzdan. Neyse varmış, buldum. Neyse lif kasmaya gideyim ben yukarı. on dört, iki tane daha. Nerede kestim ben onu? Neyse. Burada da varmış. Şunları hop salla şuraya. Tamam. Şimdi buraya bir tane kurutma yeri.
Üç tane daha uzun bambu şeyi.
Ya cidden sen buraya olmuyor mu ya? Ananı sikeyim. Boşa mı yaptım ben burayı gerçekten? Bunu ben yolun ortasına koysam. Bakalım burada olacak mı? Yoksa iyi koyduğum yerde mi hata var ki? Hı hı.
Benim yatıp enerji yenilemem lazım.
Vallahi buraya ben de çatı yaptım. Buraya bir şeyler yaparız herhalde. Buraya kurutma yeri şey koyulmuyor. Çatıyı kırsam. Şu an çatıyı kıracağım.
Benim protein, protein her şey düşüyor.
Et var mı bakayım envanterde? Hiç yok. Hemen hayvan avlayıp geleyim mi?
Papağan etlerinin oldu. Bir tane tuzakta yakalanmıştı, onu avlasan ya.
Aa evet evet doğru doğru. Hatırlattın, iyi oldu ha. Bu Brezilya cevizini üretme diyor. Bu ne lan? İşte bakalım. Buna bomba falan yapılıyordur bence ama. Ben bunları şuraya koyayım şimdi. Heh.
Kanka ya oha otuz beş yağ veriyor bu ceviz. Çok iyi lan. Atayım sana kanka. Neredesin?
Dur yatacağım, şu enerjiyi fulleyim ben.
Direkt ya. Tamam direkt kalkar kalkmaz ya- mavi yatağın üstünde bak. Mavinin üstüne atayım hatta belli olsun. Heh. iki, üç. üç Brezilya cevizi yağını istediğin zaman fullleyebilirsin orada.
Hani nerede?
Bu tam şey benim, benim yattığım yatağın üstünde mavi renk tarafı. Fındıklar ne işe yarıyor acaba lan? Şuraya koyuyorum ben ama çok güzel duruyor dekorasyon olarak. Bunların vardır bir esprisi ama bakalım. Belki bomba bomba yapılıyordur veya mürekkep veya zehir kasesi. <clears throat> Susuzluğum azalmış. Karbonhidrat sıfır. Şu av hayvanı ben bir alıp geleyim oradan. Pekari. Heh. Bu kemikleri neyse kemikler burada kalsın, onlarla şey yaparız ya, zırh yaparız ilerleyen zamanlarda.
on tane şey etti bende.
Ne etti?
İp.
Güzel. Hı, tamam. Odun kömürü yine hazır. Açık ateş külümüz hazır burada. Direkt şuraya koyalım. Hop, tamam ekle. Buraya hızlı bir şekilde ateş yapayım ben. Ateş istemediğiniz ilgi çekebilir. Ha. Hiç önemli değil. Çeksin ilgi. Yamyamlar da gelsin. Hiç sıkıntı yok. Hepsine tek atar geçerik. Bir, bir de şunu doldur.
bir, iki, üç, dört, beş.
Şu ateşi yak.
bir.
Hop tamam. Buraya ben pekari çorbası koydum kanka iki tane. Bunlar pişer şimdi. Kaplumbağa kabuğunu bir alırsak. Heh. Bunu da koydum.
Şu yirmi bir oldu. otuz bir. kırk bir. elli bir. yetmiş bir. Ve şunu fulle yetmiş bir. <clears throat> Dur lan şu yerdeki kaşığı ben mi alayım bakalım. Ne işime yarayacakmış o. Ama o kaşık sığacağı yer var mı? Yabancı ceviz. Kanka bir şeyler hazır bak. Ee, çorbalar. Ya bize karbonhidrat lazım. Ne sülüğü yine? Burada mı? Değil. Burada mı? Burada da değil. Bir tane sülük için uğraştırıyor beni ya. Ben şu karakteri bir yıkayayım orada.
Halatları sömürmüşüz bildiğin.
Allah Allah'ları sömürdük de buluruz, çevrede var daha ya.
Yağmur yağınca bu olur. De onu kütük lazımmış.
Yani zaten bayağı yağmur yağıyor burada. Ay çorbaların üç, üçü de çorba bak onların. Ay doldurasıya kadar iş dolduktan sonra kalsın gerisi. Şu kaşığın işlevini hala bulamadım ben. Kaşığı yerden bulsam ben kaşıkla alıyorumdur. Daha çok dayanıyordur çorba. Bizim muz bulmamız lazım. Karbonhidratımız yok.
Şuradan kaç tane kütüğe ihtiyacımız var ya? üç. İbo gel ve hem sen uzun uzun çubuk kas, ben de kütük kasayım.
Olur olur.
Gel beni takip et.
Şu küçük çubuğu alam yerden. Yani şu yaprağını bırakması iki saat sürüyor ya. Çok sinir bozucu. Muz ağacı bulursan şey yap. Ee, direkt muzları ye.
Aha burada. Hem ip çıkar bundan.
Neye veriyormuş? beş, yirmi beş karbonhidrat. Yabancı meyve. yirmi. Oha, enerji de veriyor. Küçük çubuk, küçük büyük hepsini alıyorum ben.
<laughs> Ne yapıyorsun İbo?
Nereye gitti lan? <laughs> Şu ağacı vurayım dedim de dur. Heh. Şu birinci, iki.
Heh, ben üç tane kütüğü aldım.
Şu uzun sopa alacağım ben de, bu üç.
Toplamda beş tane uzun sopa taşıyorum. <clears throat>
Top. Ben dört, beş tane mi taşıyorum?
Hmm.
Aa, ben niye dört alıp alıp beş tane mi taşınıyordu baş, oyun başından beri de?
Bir tane daha alabilirsem beş.
Hmm. Ama yerde şey kalmamış. Uzun çubuk yok. Neyse bu üçü de idare eder. Ha vallahi yolda bir tane daha buldum. Biri de burada. Ama burada diyorum, burada. Tuzağa direkt bir tane hayvan yakalanmış bile. İki Hindistan cevizi. Çamur tuğla iki tane. Aa işleyemiyoruz ama. Neyse bu ıslanmış. Ben bunu bir işleyeyim.
Bitti mi bu işi?
Vallahi bu bitmiş.
Hangisi?
Direkt bu suyu... Aa, şu şey ilk, o ilk baştaki.
İlk baştaki ne?
Ha, ilk baştaki çamur havuz ya. Çamur tuğla iki tane. Şu havuzu bitirsek gerisini yaparız. Dur, bir tane daha lazım. Bir tane daha lazım.
Bir tane daha.
<laughs> Bambu sopa bir. Ne amına koyayım ya.
Dur şurada vardı.
Bambu sopa küçük mü büyük mü?
Dur dur şurada var.
Tamam. Yerde vardır, alırız onu.
Ha buldum ben.
Hı, tamam. Dört tane şey isteyecek galiba.
Odun kömürü.
Kömür yine.
Altı tane odun kömürü diyor.
Hepsini, hepsini koydum.
Taş mı?
Taş. Evet sekiz tane. Bu yerdekileri de alıyor, alıyorum. Odun kömürü tam sekiz tane vardı bu arada envanterde. İyi oldu.
Üç tane de bende var.
beş tane daha lazım.
İki tane lazım bu.
Bir tane tamam. Şu Brezilya cevizleri bozulmayacak daha. Güzel. Heh, tamam bunu da işle. Bu evin içine niye taş spawn oluyor acaba? Aa kaplan var yakında. Yakınlarda kaplan var ha. Dikkat et. <laughs> Sikim orospu çocuğu. Amını sikeyim. Aha altıma sıçtım, altıma sıçtım. Oh, shit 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 shit. Enerjim enerjim enerjim. Amına kanka help me. Help me. Amına kodumun help me.
Enerji ne düştü? Altıma sıçtı.
Senin ben amına koyayım. Yarak gibi yaraladı. E bir de buna normal bandaj istiyor değil mi? Ananın amı ya.
Hazırlar G G. No, bandaj var var. on tane var bende. Gel direkt yukarı kanka.
Bana bir tane at hemen.
Seri seri gel gel yukarı gel. Tam buraya. Allah bakayım üç dört tane attım direkt. Bayağı kanama var şu anda. Çok fazla hem de. Buna kodumu var ya, yerinden zıpladım. Korkunca ağzımda acı bir tad oluşuyor nedense. <laughs> Onu çözmüş değilim.
Senin ben amına koyayım.
Şunu bandajla. Kanamadan öleceğiz ya.
Kurtçuğun var mı bu?
Buna kodum piçi.
Kurtçuk var mı?
Ne var mı?
Kurt kurt.
Ee, bakıyorum hemen. Dur bakalım. Kurt neredeydi?
Larva.
Var var, Karmin larvası. Ah. Attım bak yere.
Bende var, bende var. He amına koyayım. Tamam iyi, iki tane olsun.
Ben de şurada karıncadan alayım bari. Karınca koyayım yere.
Karınca var lan bende sahi.
Karınca daha... Ha?
Karınca var.
Var var, karıncalar daha etkili bu arada karmin larvasından, haberin olsun.
Ne yapıyor karıncalar?
Ama sıktıracağız bir kere kendimizi ama. Şey, e, larvadan daha hızlı şey yapıyor. E, tedavi ediyor. Ben aldım bir tane.
Bende üç tane var.
Aa, ateşlenme.
İyi karınca koyamam buna. Yok karınca konmuyor oğlum.
Karıncayı şey ya, bandaja mı koyacaksın? Öyle bir şey olması lazım ya.
Hayır oğlum, larva konuluyor ya. Karınca işe kullanılıyordu yani, dikiş mi ne bir şey yapmaya kullanılıyordu o.
Ha şey, iltihap için.
İltihap için larva kullanılıyor işte. Yiyor amına koyayım. Ondan sonra böyle kanıyor manıyor. Tekrar sarıyorsun kardeş. Ateşleme başladı. Ananı.
Vallahi ben direkt bal pansumanı yaptım bandaja. Bunu düzeltir. Oh be. Benim zırhımın kaç tanesi kırıldı şu an çok merak ediyorum. Dur bakayım ben. He. <laughs> Armadillo zırhım cici. Bozuk sırttak yat aşağı.
Benim buradaki zırh duruyor. Buradaki kemik zırh duruyor.
otuz altı.
Benim dört zırh da duruyor amına koyayım. Beni zırhın olduğu yerden vurmuş da etki etmemiş herhalde.
İyi lan şey gitti sadece. Neyin olduğu yerde?
Zırhın olduğu yerden kolumdan vurmuş orospu çocuğu. Üç pençe atmış. Onasını avradını siktimin abi.
Bence bir de nasıl şeyse. Vay amına koyayım.
Artı iki psikolojik sağlık, ateş yakınlıyor. Şuraya bir.
Armadillo zırhı yapam şöyle. Ha. Aa, karakter ateşlendi, yer <laughs> yemek üzereyim. Ha. Benim acil yatmam lazım yoksa birazdan Mortingenstreise. Oldu yatıyorum.
Yat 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 yat.
Hem sabah olur ya, yatıyor.
Dur ya, bir şey bakacağım.
<laughs>